Bir düşünsene, Bade annesiyle parası için evlendiğini öğrense ne yapar acaba? Ha? Ne yapar? Üstelik annesi ve dedesinin ölümü de bana göre şaibeli. Bir söylesene, nasıl oluyor da önce karın, sonra kayınpederin peşi sıra ölüyorlar? Ne diyelim? Mukadderat mı diyelim? Vural, kızını kaybetmen tek bir lafıma bakar.
İkidir beni kızımla tehdit ediyorsun. Üçüncü de ben de konuşurum. Üzülürsün.
Bade'nin senin kızın olmadığını, anne ve dedesini para için ortadan kaldırdığını biliyorum. Ha, bunu kanıtlayamam.
Bu Vural Bakırcı. Ben dönmeden önce bizim eve böyle sık sık gidip gelen biri miydi? Peki... Yani annemle hiç...
Oha. Yuh. Yuh vallahi yuh. Yuh yani.
Ne yuh, ne yuh?
Yuh yani abi.
Oğlum annemle konuştuklarını gördün mü diye soruyorum.
Yuh.
Bak gelme dedim yine geliyorsun beni.
Yani yuh. Yani saçmalıyorsun yani ama. Yuh, benim annemin öyle insanlarla ne işi var ya?